Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Ben Oğuzhan Şenocak. Bugün TYT Fen'den konuşacağız arkadaşlar. Ama TYT Fen nasıl çalışılır, hangi kaynaklarla çalışılır, hangi hocalar izlenir falan gibi bir konu değil de, bir video değil de TYT Fen ne zaman çalışılır böyle bir video olacak. Neden? Neden böyle bir video ihtiyacı olduğunu hissettim? Çünkü arkadaşlar çok fazla fenle ilgili çok fazla garip, garip değil de değişik yorumlar var. Hani bazıları kesinlikle feni sınav senesinden önce yazın halledilmesi gerektiğini düşünüyor. Bazıları işte sömestr tatilinde çalıştırıyor. Bazıları en sona bırakıyor. Yani ve çok fazla değişkenlik gösterebiliyor. Ben kendim feni Nisan-Mayıs aylarında çalıştım. Fenden kastım da bu arada kimya ve biyoloji. Ben fizik çalışmadım. Bir öğrencimin bütün dersleri çok iyi değilse fiziğe de çalıştırmıyorum koçluk öğrencilerimi de arkadaşlar. Çünkü haftalar boyunca çalışıyorsun bir konuya ve hani optiktir falan böyle çok zor konular, AYT yönelik konular. Gerek yok yani, o strese gerek yok. Hani tabii diğer derslerin sağlamsa otur çalış. Başka yapacak mantıklı bir şeyin yoksa tabii ki de otur çalış ama bence öncesinde çok daha halledilmesi gereken önemli konular var. Yine aynı şekilde bu videonun da konusu zaten biraz bu şekilde arkadaşlar. Hani fenle ilgili bir video izliyorsunuz. Bir kişi kendi sürecini anlatıyor mesela ve fenin hani feni çalıştığını, fen kesinlikle çalışılması gerektiğini falan savunuyor ki bence de bir dilci de olsan kesinlikle fen çalışmalısın. Zaten hani dilciler fen çalışmaz, matematik çalışmaz olgusunun artık 2017'de, 2016'da falan kalmış olması lazım arkadaşlar. Şimdi bu konuyu, bu videoları izleyen öğrenciler de işte dil öğrencileri de YDT'leri yeterince sağlam olmadan, YDT netleri yeterince yüksek olmadan kalkıyorlar, saatlerini fena harcıyorlar. Bütün enerjilerini, saatlerini, günlerini, aylarını fena harcıyorlar arkadaşlar. Bence bu çok yanlış bir yaklaşım. Şimdi ben mesela bir öğrenci aldığımda, koçluk öğrencisi aldığımda diyorum hani anlat ne yaptın bu zamana kadar, hangi kaynakları çözdün, ders ders neler yaptın diye sorduğumda çok fazla şununla karşılaşıyorum. Hani YDT'si 20-30 bu öğrencinin, belki de 40. Hani iyi değil, 70 bantlarında değil, 60-70 bantlarında değil. Öğrenci bana diyor ki kimyayı bitirdim, işte biyoloji çalışıyorum. Bir yandan da işte Türk tarihten işte videolar izliyorum, coğrafya çalışıyorum vesaire. Hani çalışmaması gereken ne varsa programında var. Arkadaşlar şunu bence, bu konunun tabii bir bencesi, şu bencesine gelmeyeyim ama şu kesin olması lazım. Sizin alanınız dil ve siz İngilizcenize güvenmeden, 70 netlere sabitlemeden diğer derslere, özellikle fene ve sosyale çok fazla vakit ayırmamalısınız. Hatta fene ve sosyale bence hiç vakit ayırmamalısınız arkadaşlar. Burada 60-65 netlere gelirsin. Artık çok güzel bir ritim tutturmuşsundur. İşte kelime dağarcığın gelişmiştir, gramerin oturmuştur. Ne zaman olursa olsun, zamandan bağımsız. Ekim ayında da olabilir, İşte Ocak ayında da olabilir, Mart, Nisan ayında da olabilir. Eminsindir YDT'nden. YDT çalışma saatini, yoğunluğunu düşürürsün. Diğer derslere odaklanırsın. Diğer derslere odaklandığın süreçte de yine fenden önce yine senin kapı gibi kocaman bir Türkçen var. Yani bu Türkçenin de kesinlikle 30'dan düşmemesi lazım. Bundan da emin olman lazım. Bu artık bencesine giriyor. Hani yani burada arkadaşlar fikir ayrılıkları olabilir. İlk benceden kastım kesinlikle olması gereken YDT'nizin sağlam olup diğer derslere yoğunlaşıyor olmanız. Bencesi de bu konunun YDT'niz sağlam olduktan sonra bile Türkçeniz, matematiğiniz sağlam olmadan fene yoğunlaşmamanız. Şimdi burada bazı öğrenciler, hatta çoğu öğrenci de diyebilirim bence buna, matematik ve fen arasında seçim yapmak zorunda hissediyor kendini. Çünkü matematik yapamıyor, matematikle ilgili inanılmaz bir ön yargısı var. Bunu kıramıyor bir türlü, işte kalem oynatamıyor, yeteri kadar matematiğe vakit ayırmıyor veya ayırsa bile hani matematiğin o geri dönüşü biraz zahmetlidir ya arkadaşlar. Hani çalışırsın çalışırsın haftalarca, aylarca, istediğin ritmi yakalayamazsın. İstediğin o meyveleri topladığın kısımda çok hoşuna gitmez ama işte belli bir nokta vardır matematikte. Orayı bir aştın mı ondan sonra akar gider. Orayı böyle sabredemiyor, bekleyemiyor. Ben diyor matematik çalışmayacağım, fen çalışacağım. Böyle bir karar alıyor. Bence bu da çok yanlış. Tabii bu nasıl yanlış? Şu an şu sıralar bu yanlış. Bence hala daha matematik, eğer oturmamış matematiğiniz varsa, işte 2-3 net yaptığınız, 4-5 net yaptığınız matematiğiniz varsa bence hala da matematiğe bir şans verilmeli, üzerinde durulmalı. Ama Nisan'a falan, Mart Nisan aylarına falan gelmişsinizdir. Matematiğe elinizden gelen her şeyi yapmışsınızdır. Olmuyordur. Orada bir karar alırsınız, fen çalışırsınız. Şimdi bu konuya nereden girdim? Bahsettiğim konuyu unuttum. Bu benim ikinci, üçüncü çekiyor oluşum bu video arkadaşlar. Sürekli bölündü. İşte bazı öğrenciler bu tarz kararlar alıyor matematik ve fen arasında. Ama bence yani burada yine benim bencesi matematikten de 10-15 nete gelmeden sabredip bir şekilde farklı, hani olmuyorsa o kaynakla zorlanıyorsan farklı bir kaynağa geç. O hocayı izlediğinde anlamıyorsan farklı bir hocadan izle YouTube'da. 2 saat çalışıyorsan 3 saate çıkar, 4 saate çıkar. Benim matematik karalama defteri ile ilgili bir videom var. Kesinlikle matematik nasıl çalışılır? Benim o videolarımı da izleyebilirsiniz. Bir şekilde matematikte barışmaya, matematikte net arttırmaya bak. Artık böyle hani olur işte Mart'a Nisan'a gelirsin, kitlenirsin, olmaz. O zaman fene bakarsın. Türkçen, dil bilgin sağlam değilse bence kesinlikle fenden önce kesinlikle dil bilgisini halletmen lazım. Yine 20 netler, 25 netler desen dil bilgisini oturttun, paragrafta hala çok yanlışım var. 30 paragraf çözüyorsan 40'a 50'ye çıkar. Günlük bir paragraf denemesi ekle, branş denemeleri ekle, Türkçe branş denemeleri. Yani 1 saat 2 saat Türkçe'ye bakıyorsan 3'e 4'e çıkar. Türkçeni 30'a sabitlemeden yine fene bakma. Yani arkadaşlar şöyle bir özet geçmek gerekirse, 60-65-70 bandında kendinize güvendiğiniz bir YDT'niz, 30'dan düşmeyen bir Türkçeniz ve kalem oynatabildiğiniz, 10-15 net yapabiliyor olduğunuz bir matematiğiniz olmadan bence oturup fen çalışmayın. Ben kendim Mayıs'ta çalıştım. Ben bu arada hani Mayıs'tan önce çok denedim çalışmayı, olmadı. Yani ben Mayıs'ta hani tamam ben Mayıs'ta çalışırım deyip kodlayıp öyle yapmadım, yani planlı bir şey değildi. Ben arkadaşlar YDT'me güvenmeye başlamıştım artık. 70'ten düşmüyordum işte Ocak aylarında, Aralık Ocak aylarında. Tamam dedim, hani YDT'm oldu. YDT yoğunluğumu düşürdüm. İşte günlük 4-5 saat YDT sorusu çözüyorsam onu 2-3'e düşürdüm. Artık buraları işte Türkçe'de zaten dil bilgisini de ben çoktan halletmiştim. Ekim, Eylül, Ekim, Kasım aylarında dil bilgisi artık hani deliler gibi iki kitap bitirdim. Üstüne deliler gibi branş denemeleri çözdüm falan. Dil bilgim, Türkçem sağlamdı. Oraya da tik attık. Matematikte debeleniyordum. Ben matematikte sürekli uğraşıyordum, çalışıyordum, çabalıyordum. Sömestr'da 15 tatilde çok güzel bir program yaptım. O çok verimli geçti. Böyle 10-15 netlere ulaştım. Matematikten de artık yapabiliyor hale geldim ve hani günlük problem çözüyordum, matematik branş denemesi çözüyordum. Artacak yani belli, çok güzel akıyor. O arada bir boşluk oluştu. Benim bu boşluğu bir şekilde fenle doldurmam gerekiyordu. Ben normalde fen çalışmayı arkadaşlar hiç düşünmüyordum. Hani yani lisede kimya dersim çok kötüydü. Fizikten bahsetmiyorum bile. Biyoloji dersim yine hani sözeldi falan ama yine kafaya girmiyordu. Ortaokuldan beri bir fene karşı böyle midem bulanıyordu benim fen deyince. O yüzden ben fen çalışmadan bir şekilde bir üniversiteye gitmeyi, yani fen netim olmadan bir üniversiteye gidecek olmamı kafamda zaten kodlamıştım. Ama işte bu boşluk oluşunca diğer derslerimde bu Türkçe, matematiğim, YDT'm böyle kendime güvendiğim, güzel netler yaptığım zamanlara gelince o boşluğu da fenle doldurmam gerektiğini artık anlamıştım. Ne yaptım? Kimya Adası kanalı vardır. Bir de Fundamentals Biyoloji vardır. Bu ikisini arkadaşlar hem kitaplarını aldım hem de videolarını izlemeye başladım. Tabii ayrı ayrı. Hani ilk başta kimya ile başladım. Sonra bu kimya olmadı. Bir türlü kimya bilimi konusunu aşamıyordum. İşte elementler falan bu tarz konulara gelince bir türlü oturmuyordu, çalışamıyordum. Böyle hani midem bulanıyordu yani arkadaşlar. Dedim tamam bir de biyoloji deneyeyim. Bunu erteledim, es geçtim. Yani biyolojiye başladım. Yine aynı şekilde biyolojiden de şöyle bir parantez açayım. İki kanalda hani Fundamentals Biyoloji de Kimya Adası da AYT'ye yönelik anlatan kanallar. Derin konunun böyle derinlerine iniyorlar ve benim çok kafam karışıyordu. Bir türlü sorulara geçince çözemiyordum. Ve her seferinde artık arkadaşlar özgüvenimi falan zedelemişti. Hani her seferinde fen çalışmaya çalışıyorum. Programlarıma fen ekliyorum, olmuyor falan. Böyle içimde bir yarım kalmışlık hissi vardı. Benim bu feni bir şekilde halletmem lazım falan. Sonra işte Nisan aylarına geldik. Sınava 2 ay var. Dedim hani son bir şans, ne yapabilirim? Farklı kanallardan ve farklı kitaplardan tekrardan fene bir şans verme kararı aldım arkadaşlar. İyi ki de vermişim. 10 net, 10 doğru fen yaptım sınavda da.
Daha fazlasını yapabilirdim ama maalesef sınav anında işte çok basit hatalardan birkaç soru kaçırdım. Ama çok memnunum. Hani 10 doğru olmasa ben şu anda çeviri bilim bölümünde olmazdım. Evet, fazla uzatmaya gerek yok arkadaşlar. Ben kendi YDT'me, matematiğime, Türkçeme güvendikten sonra Mayıs'ta bile olsa, çok geç bile olsa fen çalıştım. Çok da güzel yararını gördüm. Lütfen arkadaşlar, size önerimdir. Yani samimi önerimdir. YDT'niz adam olmadan, Türkçeniz, matematiğiniz güzel seviyelere gelmeden fen çalışmayı düşünmeyin bence. Bu sizi strese sokmasın, fen çalışmam lazım falan. Emin olun 1,5-2 ayda her iki şeyde, derste çok rahat halledilir. Kimyada, biyolojide. Hem zevklidir çalışması, kolaydır. Güzel notlar alırsanız, güzel kaynaklardan sorular çözerseniz. Üzerine bir de ben ne yapmıştım hatta? O zamana kadar çözdüğüm bütün TYT denemelerinin fen kısımları tabii tertemiz, bomboş. Onları branş denemesi olarak baştan sona çözmüştüm mesela kimya ve biyoloji çalıştıktan sonra. Her günde paragraf çözmeden önce hem kimya defterimi hem biyoloji not aldığım biyoloji defterimi baştan sona okurdum yani böyle. Bir saat falan notlarımı tekrardan okurdum. Artık bir süre sonra tabii ezberlemiştim. Hani nerede ne yazdığını falan çok iyi biliyordum. İyice soru kaçırmaz hale gelmiştim iki dersten de arkadaşlar. Öyle. Yakın zamanda Beyza'yı biliyorsunuz. Çeviri bilimde eski koçluk öğrencim. Çok da kanalımda da çok fazla videom, çok fazla değil. Birkaç tane videomuz var Beyza'yla ve Nehir'le. Beyza ile matematik üzerine özel bir video çekmeyi planlıyoruz. Hani böyle ayrıntılı, daha plan tabii sadece düşünce. Ayrıntılı böyle matematik nasıl yapılır, matematik yapamayanlara öneriler tarzı bir video çekeceğiz arkadaşlar. O yüzden yorumlarda sorularınızı sorarsanız çok mutlu olurum. Hani videoyu o şekilde şekillendirelim. Hani matematikte nereleri merak ediyorsunuz? Nerelere değinmemiz lazım sizce? Yorumlara eklerseniz çok mutlu olurum. Hepinize iyi çalışmalar arkadaşlar. Şöyle kapatacağım videoyu. Kendinize çok iyi